Futbolista'dan herkese merhaba. Bugün Fenerbahçe Çaykur Rize maçını değerlendireceğiz. Bugün Fenerbahçe-Çaykur Rize maçında sonrasında neler yaşandı bunları konuşmak istiyorum açıkçası. Ee, çok fazla olaylı bir maçtı. Ee, bizim için de e, gel gitti bir maçtı. iki sıfır geriye düştük. iki sıfır geriye düştükten sonra üç iki maçı döndürdük. Ee, bunları detaylı bir şekilde konuşmak istiyorum. Savunma hattından başlamak istiyorum öncelikle. Ee, Mourinho savunma hattında şunu bize sürpriz yaptı. Levent Mercan, Skriniar ve Diego Carlos'la çıktı. Ve üçü birbiriyle daha önce hiçbir yerde karşılaşmayan futbolcular. E, antrenmanda bile e, belki bir iki maç, bir iki antrenmanda denk gelmişlerdir. E, sürpriz bir savunma hattıydı bizim için. E, karşılaştığında ben kadroyu görünce açıkçası e, şaşırdım. Ama e, Skriniar iyi bir maç çıkardı. Diego Carlos hızlı olduğunu gösterdi e, bize ama tabii ki de iki sıfır, yani Çaykur Rize'den iki tane sürpriz bir gol yedik ilk on beş dakikada. Ve sonrasında maç Fenerbahçe'nin baskısıyla devam etti. İlk yarı şunu söylemem gerekiyor. Çaykur Rize'nin hakkını vermem gerekiyor. Gerçekten Çaykur Rize bilardo gibi dediğimiz tabiri açıkçası e, bunu yaptı. Bilardo gibi top oynadı. E, çok iyi hücumlara, hücum varyasyonlarıyla Fenerbahçe'yi çok çok ama çok çok zorladı Çaykur Rize. E, Fenerbahçe buna reaksiyon veremedi ilk yarı. İlk yarının sonlarına doğru artık e, çok fazla gömülmeye başladı. E, on kişi kaldı. on kişi kaldıktan sonra e, penaltı kazandık ki penaltı doğru bir karardı. Kırmızı kart kesinlikle doğruydu. E, çünkü ceza sahasında e, ceza sahasında oyuncuya müdahale edersen sarı kart olur. E, çünkü Skriniar da akıllı bir oyuncu. E, savunma oyuncusu. Ona e, Skriniar'a sarıldı. O da ellerini kaldırdı. Ben hiçbir şey yapmıyorum deyip gibi dedi. E, ve akıllı bir oyuncu olduğu için penaltıyı aldı. Burada kırmızı kart doğruydu. E, sonra ikinci yarı başladı. İkinci yarı çok baskılı bir Fenerbahçe'ydi. E, gördük. Sonrasında ise Rachid Ghezzal küfür ettiği için kırmızı kart gördü. Bu da doğru bir karardı. Ee, onun öncesinde şunu konuşmam gerekiyor. Amrabat'ın pozisyonu e, aşine basıyor diyorlar ama e, evet arkadan bir basma var ama yerdeyse, ayağı yerdeyse futbolcunun kırmızı kart olmuyor ve sarı kartla cezalandırılması gerektiği söyleniyor UEFA kurallarında.
E, sonrasında Rachid Ghezzal kırmızı kartını gördü ve kırmızı kart gördükten sonra dokuz kişi kaldı Çaykur Rizespor. Ve gömüldükçe daha çok gömülmeye başladı Çaykur Rize. E, sonrasında Mourinho hocanın değişiklikleri oyunda şöyle bir bana şunu hatırlattı. E, iki bin on üçe gittim. Ersun Yanal'lı Fenerbahçe. Musa Sow, Dirk Kuyt, e, Pierre Webo ve Emenikeli bana e, o sezonu hatırlattı. Bizde de bu o maçta da Talisca'yı attı oyuna, Cenk Tosun'u attı, En-Nesyri, Edin Dzeko, Tadic hepsi hücumdaydı. E, savunmamız şöyleydi. Skriniar arkada tek başına e, kaldı. Ve sonrasında iki iki oldu. Edin Dzeko golü buldu. Ve sonrasında ise e, En-Nesyri'nin formda golcümüzün En-Nesyri'nin kafa golüyle, muhteşem kafa golüyle üç iki öne geçtik. E, çok fazla söylenilen şeyler oldu. Çok fazla tweet atıldı. Çok fazla açıklama yapıldı. E, ben açıkçası bazı açıklamaların çok ağır olduğunu düşünüyorum. E, biraz da kendinden pay biçmesi gerekiyor bazı kesimin. E, bundan dolayı çok rahatsızlığım var. E, ben artık şu kafadayım. Şu şekilde düşünüyorum. Kendi nacizane fikrim bu benim. E, Fenerbahçe kötü oynasın ama kazansın. E, çok da umurumda değil. Şampiyon olalım. Çok iyi oynayana üç puan vermiyorlar. E, biz bugün çok çok iyi oynasaydık da bize üç puan verecekler miydi? Vermeyeceklerdi. E, kaybedecektik. Kaybeden taraf olacaktık. Ama bugün kötü oynadık, evet. Kötü oynadığımızı ben de kabul ediyorum. Ama bu çok önemli mi? Artık değil. E, kötü oynayalım, kazanalım. üç puan yazdıralım ve sonunda güzel yol, bu yolun, bu yol güzel bir şampiyonluğa çıksın istiyorum. Çıkacak da eminim. Şampiyonluğun habercisi bu. Göztepe, Rize maçı. Ee, bunların hepsi bizim için şampiyonluğa çıkacağına inanıyorum. Bütün Fenerbahçelilerin de inanmasını istiyorum. Ee, tabii ki de eleştirilecek durumları var. Ee, tabii ki de eleştireceğiz. Kesinlikle taraftarız biz. Ama biz her zaman bunu söylüyorum ve söyleyeceğim de, birlik olalım. Dışarıdaki herkes zaten eleştiriyor. Sanki ülkede büyük yangın çıkmış gibi bunlar konuşuluyor. Fenerbahçe işte hakem aldı oradan, Rize'den aldı Fenerbahçe'ye verdi tarzında. Bu ülke daha neler neler gördü. Ne, ne skandallar gördü ki. Fenerbahçe'nin dünkü maçı bence büyük bir skandal değildi. Hakemin hatalı olduğu pozisyonlar var mıydı? Çok fazla yoktu. Maça tesir ettiğini düşünmüyorum ben. Ee, kötü oynadığımızı kabul ediyorum ama dört tane de direkte patlayan topumuz var. Edin Dzeko'nun iki, Oğuz Aydın'ın ve Talisca'nın pozisyonları. Ee, Fenerbahçe'nin daha iyi olacağını düşünüyorum. Savunma hattımız daha iyi oturacağını. Skriniar çok çok ama çok çok is, e, istekliydi. E, sanki Fenerbahçe'de Çok uzun zamandır oynuyormuş gibiydi. Çok iyi benimsemiş. Ben daha iyi noktaya geleceğini düşünüyorum. E, Diego Carlos ve Skriniar'ın savunmada daha iyi duruma geleceğine inanıyorum, görüyorum da. E, Mourinho'nun değişiklikleri hakkında e, söyleyeceksek şunu söyleyeceğim. E, ben Amrabat'ı oynatmazdım kesinlikle. Maç önü videomda da söylemiştim. E, İsmail'i oynatırdım. İsmail'in oynaması gerekiyor çünkü dinamizmle koşmasına ihtiyacımız var. E, önde baskı istiyorsak İsmail'le oynamamız gerekiyor. Net yani İsmail yükseksiz oynamamamız gerekiyor. Szymański gayet iyiydi. E, bunları söylüyorum. Fenerbahçe şampiyon olacak. İnanın. Ben inanıyorum. Sizler de inanın. E, etrafın, onun, bunun, sağın, solun ne konuştuğuna hiçbir zaman bakmayalım. Biz yolumuza bakalım. Kötü de oynasak, iyi de oynasak kazanalım. Ve bu yolun sonu şampiyonluk olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu da beğenirseniz sevinirim. Teşekkürler, iyi akşamlar herkese.